İsmim Burhan Türkmen. Presçilik yapıyoruz, saman basıyoruz. Yazın beş ay e, besici arkadaşlara buradan saman ta, e, temin ediyoruz. Gördüğünüz gibi yazın sıcağın alnında tamamen emeğimizin karşılığı, alın terimizin karşılığı çalışıyoruz. Saman satıyoruz. Besicilerimize buradan e, yüklüyoruz. Besicilere gönderiyoruz. Besiciler de hayvanlarına yediriyor. Vallahi yedi yirmi dört tarladayız. Burada makinemiz var. Traktörümüz buradan e, samanı erozyona iter. Erozyondan makineye aktar. Makine presler, torbalar. Torbadan band usulüyle kamyona yüklenir. Kamyoncular besicilere gider. Ton olarak satıyoruz. Fiyat değişiyor. Alışımıza göre, satışımıza göre değişiyor. Biz biçerciden alırız. Biçerci e, tarla sahiplerinden biçtiği ekin karşılığı alır. Devalüasyon yapıyoruz ya kendi aramızda. Hı? Genelde kullandığımız malzeme ağırlıklı pres makinesi, traktörümüz, kamyonlarımız ve tabii ki ham maddemiz saman. Çiftçiye soralım abi. Çiftçi topraktan mahsulü verimi der. Buğday olarak alır, sapı da bize kalır. Sapını da biz samanı çeviririz. Ekinlerde biraz sanki boy eksikliği falan var, sıkıntımız var sanki. Ama genelleme iyi. yedi sekiz kişi çalışıyoruz. Aileyiz ya. Aşağı yukarı içimizde yabancımız yok. Hepimiz eş, dost, akrabayız. Çünkü yedi yirmi dört burada kalıyoruz. Tarladayız. O yüzden yabancı olduğu zaman sıkıntı oluyor. Genelde hep aile içiyiz. Yok. Yaz kış işimiz bu. Tarla sahiplerini ben tanımam. Ben biçerciyi tanırım. Biçerci de tarla sahiplerini tanır. Bizimki yazın beş ay kadar sürer. yedinci ayda başlar, on birinci ayda biter. beş senedir yapıyoruz biz bu işi. Oo.
Boş ya git.
Mustafa, televizyonu bu yanı getir.
Getir getir, azıcık getir şöyle.
Tele... Yine mi kırdı?
Sigortayı kesmiş. Sigorta.
Lan onun her zaman... Emirler Köyü'nden Mustafa Karaca. Ziraatçılıkla uğraşıyorum, emekliyim. Ben genellikle buğday ve arpa. Bin dönüm falan civarında. Üç tane arkadaş varız yani. <laughs> E, aşağı barajın kıyına pancar, e, kabak, şemşamer onu ekiyorlar barajın kıyına. Burası Belen. Gümüşpınarı. Mevki olarak kök, e, Gümüşpınarı. Burada e, Aktaş var, Fındıklıbaşı var, Anizivri var. Kayapınar'ın başı var. Ekim biçiliyor. O nadası olacak ondan sonra da. Ha. Arkada samana biçiyor ekini. Onlar götürüp satıyor. <laughs>
Gençler.
Kaptanım herhalde senin işin tamam gibi geliyor. Soğuk mu?
Bir bardak on lira.
Bak Meral abiye bak. Sen çek onu çek.
Dur getiriyor getiriyor. Oo. Yuğlatmaya başlamış bak hele. Bunu ucuzu taktırmıştır ha.
Vereceğim ucuzu taktırdı.
Hı.
Bak ya eski eski bak.
Evet. Arabası vuruyor.
Gel gel buraya.
Mustafa Sarıcı ben. Tarım ve hayvancılık yapıyorum. Ee, artı üç adet de biçer düver var. Biçercilik de yapıyorum. Ee, yirmi yıldır yaklaşık. Yani genelde İç Anadolu'dayız da biz kendi memleketimizi biçiyoruz. Ama Antep'e kadar da gidiyoruz. Antep, Maraş, Urfa'ya çıktığımızda oluyor.
Ya bizim biçerde olan genelde arpa ve buğday ağırlık. Ağırlığımız genelde buğday. Ama Güneydoğu tarafında bazen mercimek. Burada ayçiçeği de biçebiliyoruz. E, nohuttu, ayçiçeğiydi. İşte artık hep makinalaştı, işçi gücü kalmadığı için. E, genelde biçerle yapılıyor tarım işi. Ha, ne kadar memnunsunuz deseniz çok memnun değiliz. Niye değiliz? Girdiler çok yüksek. E, işçi bulunmuyor. Operatör sıkıntımız çok fazla. E, tabii ki mazotun litresi malum. E, ama işimiz bırakamıyoruz da devam ediyoruz bakalım ne olur. Ben e, Erkiletliyim. Gümüşlük bağlarında Sarıcı Besi Çiftliği benim. Buranın sahibiyim. yirmi yılın üstünde. Dede mesleği diyelim. Genelde kurban işi yaparım. Ağırlığım odur. Erkek hayvan olur bende. Tosun. Ya para kazanırsan hepsi kolay. Ama kazanamadığın zaman hepsi zor. Yani çiftçilik de çok kolay. Yeter ki kandile bir şey damlasın. Besicilik de çok kolay. Kandile bir şey damlasın. Ama kazanırsan çok zor. Çok. Biz çiftçiye ilacız, ilaç. Nasıl diyeyim? Biz bedava ekim biçip samanı biz alıyoruz. Çiftçinin biçer parasını ödeyecek aslında imkanı yok. Ben bunu görebiliyorum.
Ödeyemiyor.
Çünkü bunu ödediği zaman çiftçi zaten zarar ediyor. Biz bedava çalışıyoruz. Samanı biz alıyoruz. Saman karşılığı ekim biçiyoruz. Biz de samanı samancıya satmaya çalışıyoruz. Bizim kazancımız da bu.
Bize, bize su lazım.
Ekonomik sıkıntı had safhada. Had safhada.
Ya abi içine bidon getir.
Ekonomik sıkıntı bu sorulacak bir şey mi? Senin yok mu? E ben şu devranı döndürüyorum. Benim nasıl olmasın? Günde bir buçuk ton mazot yakıyor. Üç makine. Günlük bir buçuk ton. Bu dile kolay. Nasıl olacak? Benim gibi meslektaşlarım hepsine selam söylüyorum. Allah hepsinin işini gücünü rast getirsin. Kazasız belasız inşallah. Sezon kapatmayı nasip etsin.